Bunu buradaki dört bin kişiyle paylaşmak istiyorum bunu. Hiç önemli değil. Yani çünkü e, talk show yapıyoruz arkadaşlar. Biz ve sevgili senaristimiz aşağı gelip teşrif etmek ister misiniz acaba yayına? Evet, gel de bir merhaba de. Gel gel aşağıya. Evet, arabada da güzel olur değil mi? Asansörde yapmayı düşünüyorum. Yani asansörden böyle bir kattan bir kata gidene kadar da yeter artık ya. Allah okey şu an. Soru sormak istemiyorum bir süre ben insanlara. Kardeşim, kardeşim üzülüyor artık. Çok iyi olur talk show. Yaptık, bitti. <laughs> Ya ben çok üzülüyorum ya. Gerçekten çok üzülüyorum. Sevgili Berk Kaya bizimle beraberdi.
Merhaba arkadaşlar.
on iki bölüm boyunca biz kendisiyle bir talk show yaptık. Tabii sizin hiç haberiniz yok bundan. Ee, ne yaptığımıza dair hiçbir bilginiz yok ama olacak, hiç merak etmeyin.
Çark gördük, ağladık.
Ee, ben Ağustos gibi falan bir paylaşım yapacağım bununla alakalı. Ufaktan ufaktan söylüyorum. Ee, sen neler söylemek istiyorsun? Bu süreç senin için nasıl ilerledi? Biz bu projede tanıştık seninle. Ee, evet.
Ee, gayet gayet güzel ilerledi. Ee, Z kuşağına çok hızlı adapte oldum.
Bir, evet. Ben ne kadar hızlı oldum mesela? Bir haftada oldun mu?
<laughs> Yok, bir ay sürdü ya.
Değil mi? Bir ayı var.
İlk ilk ilk, ilk bir ay var.
Evet, bir ay oldu.
İlk ay var. İlk şey lemur gibiydim. <laughs> İlk başta
Ama evet. Drill müzik kanına işledi ama harbiden.
İşte şimdi sabah akşam düzeliyor.
Talk show ne yeniyor mu demiş. Evet, talk show yeniyor arkadaşlar. Abi oturur musun artık, yeter. Ben telefonla konuşurken de böyleyim. Böyle otur oturamıyorum. Ama şu an senin için oturdum. Bak şu an oturur vaziyetteyim.
Ya kapı çalsın, kim var?
Burak kapı çalıyor.
Burak çıktı oğlum zaten. Burak alt kapıya gel.
<laughs> Burak dış kapıdan duyacak.
Ya Burak aşağı gel ya.
Evet arkadaşlar, vallahi durumlar öyle. Yani bir de sizi yoklayayım dedim. Ne yapıyorsunuz, nasıl gidiyor, neler yapıyorsunuz diye. Ee, başka kimler var burada? <clears throat> Aa, sevgili Bilal Bacacı aramızda. Hadi bakalım Bilal Bacacı ile bir yayın yapalım. Bilal'i Bilal'i özledik ya. Aras kargo geldi. Aç aç kargo kargo. Arkada biri var. Aynen. Her başarılı erkeğin arkasında bir berkeklik vardır. Nerede oturuyorsun? Abi kaç santim? Abi kaç santim? Enerjik oturamıyorsun. Anlıyorum seni. Evet. Biraz öyle. Ee, güncel dolar kurunu söylüyor Olkan Soycan. Hiç gerek yok. İyi gidiyor. Video var mı? Video var. Gelecek. Vallahi ama bir bana izin verirseniz bu ufak tatilden sonra yapmak istiyorum. Pardon, yanlış demiş. Ya abi kaç santim sorusu iki yüz dokuz beğeni almış. Ya siz manyak mısınız ya? Bunu bu kadar merak ediyor olamazsınız. Berkekliği çekiliş yap. Olabilir. Geriden geliyor. Evet tabii. Naklen çünkü. Senin kendi yaşında arkadaşın yok mu Berko? Bu nedir demiş. Vallahi Yaşıtlarım yo var tabii ya ama nedir abi bunun sebebi?
Beni şimdi burada sen misin mevzu ben miyim?
Bak az önce Z kuşağı muhabbeti oldu ya orada, ondan bahsediyorlar.
Belki de tam belki de biz anasını satayım daha iyi uygunuz senin şeyine.
Ben belki çok yaşlıyım yaşıma
Adam
Canlı yayın küfür
göre.
Allah Allah.
etme lan.
Ben yaşlı olamaz mıyım?
Ben ben
<laughs> Evet, e, benim tatlım nerede demiş sevgili Enginar. Evet, tatlını veremeden taşındım. İnanılmaz değil mi? Muhteşem. Kaç yaşındasın? yirmi bir yaşındayım arkadaşlar. Abi şimdi nokta yazacağım. Okuduğunda gay olduğunu... <laughs> Ay, çok komik ya. Parolayı söyle demiş. Beyin yok ya hocam. Adamlar gökten yağan beyne şemsiye acı. Böyle biri, birileri de birilerine böyle tepki gösteriyor ya. otuz dört yaşında mısın abi? Herman'la canlı yayınlarını özledik. Vallahi ben de özledim. Güya Twitch yapacaktık ama ben bu evden de taşınmak durumunda kaldım arkadaşlar. <laughs> Evet, size müjdeli haberi veriyorum. Ben buradan da taşınıyorum.
Biraz daha iyi göster.
Evet. E, taşınmamın sebebi de mecburen mecbur kalmam. S ve J'nin kadim dostluğu çok eskiye dayanır. Bir gün uzak dünyada eski zamanlarda birbirine rakip iki köy varmış. Bu köyde S ve ailesi herkese.
Sen de sakal bırakmam gerekiyor mu sonra insanlara?
Evet, sizce sakal bırakayım mı?
Bu çocuğun hep sakalı.
An anket açıyorum şimdi. Ne zaman gidiyorsun tatile? Hiç kimseye haber vermeden çıkacağım Ezgi. <laughs> Bilmiyorum haber, haber şey yapamadım yani.
Ya.
Abim ev ev geziyor. Herhalde taşına taşına il dışına çıkacaksın demiş. Harbiden öyle ya, yemin ediyorum.
Bana küstün mü lan?
Evet, Baha üzgün şu an bak. Dışarıyı izliyor. Ahu da onun yanında. Kızım. Ahu. Gel. Gelsene buraya gel gel. Ahu. Pişt. O saça olmaz diyor.
Abi
Sakal bırakma yazıyorlar hep. Bence de olmaz. Hiç gerek yok arkadaşlar.
ben sakalımı keseyim mi?
Bu evden neden taşınıyorsun kanka? Kanka çünkü ev sahibim beni aradı. Dedi ki biz senin sözleşmen olunca evi satacağız. Ben de dedim ki tamam. Ben bu iki üç yıl otururum diye düşünüyorum. Oturamıyorum artık.
Buna ev sahibi.
Diablo. Hayır lan. Adı Ahu. Delirtme beni. Ezgi diyor ki beni özledin mi? Baha abi.
Evet.
Özlemiş Ezgi. Sorun için çok teşekkür ederiz. Ezgi üç lira yollamış.
Buradan Ezgi.
Buradan Ezgi'ye selamlar, sevgiler. <clears throat> Vallahi keyifli ya. Çok acayip bir süreç oldu. Sizle hiç paylaşamadım ama. <laughs> Benim için çok eğlenceliydi. Ben muhtemelen canım bu yüzden sıkıldı biliyor musun? Bir şey yaptık ve bunu insanlar bilmiyor ya.
Evet, evet.
Ondan dolayı moralim bozuldu arkadaşlar.
Artık bileceksiniz.
Ama hani ya artık evet evet hiçbir şey gizli kalmayacak artık.
Hiçbir şey gizli kalmayacak.
Bakalım kaç ayda ev bulacaksın. Bir yılım var. İstediğim zaman bulabilirim aslında ev. Ama tabii ki de her şeyi son güne bırakan bir dallama olduğum için onu da son gün bulacak muhtemelen. Değil mi kızım? Gel. Ben geleyim hadi. Dışarıyı izliyor.
Abi otuz bir dersen otuz bir T L bağış yapacağım.
<clears throat> Bu arada acaba yayın açıkken bağış açabiliyor muyum? Öyle bir şeyim var.
Aa, hadi lan. <laughs> Bir şey değil mi?
Hadi lan Berk lan.
Hadi aç lan.
Bu arada size galerimde bir gezintiye mi çıkarsam acaba bu süre içerisinde?
Abi ben çıkarım senin görevini.
Evet evet galerim çok tehlikeli.
Senin görevin ben oldum.
Galerim inanılmaz tehlikeli. Çok tehlikeli yerlerdeyim. Hemen çıktım. Eski evden neden taşındın? Küçük geliyordu çünkü. Çok fazla mobilya oldu. Sığamadım eve. Halıyı sana verdim zaten. Anlamışsındır artık. House Flipper'dan evini düzenleyip yap. O ne?
House Flipper mı?
Biri ürün mü yerleştirdi acaba yanlışlıkla şu an?
Aa, sen de Erman'la konuşuyor musun?
O zaman akşam hiçbir yere ayrılmayın. Gitmeyin. Beraber Gain'de yaptığım programı izleyelim. Hep birlikte. Değil mi? Bence çok keyifli bir aktivite ya.
Bayağıdır masa.
Ben harika...
Bir şey söyleyeceğim.
Ha...
Şimdi sen yayınlandı diye mi açtın canlı?
Evet. Yayınlanmamış ama. <laughs> Yayınlanmamış.
Ben yukarıda, ben yukarıda uyuyordum. Niye hopladım biliyor musun? Niye yayın açtın dedim ya.
Durduk yere.
Bir de ben şey zannettim.
Ne?
Dava yiyeceğiz. <laughs> Yayın yayınlamadı sen yayınlayacaksın diye.
Evet evet. Saçma sapan bir şey olacaktı. Olmadı.
Arkadaşlar saat yirmi birde yirmi bir, yirmi bir sıfır sıfır, yirmi bir.
Olur olur. Yeriz yeriz. Diziyi hazırlayın. Vallahi hazırlayın. Emirhan abi yazmış. <laughs> Diziyi yazsın. Abi bir rahat ver be. Kurban olayım bir dur abi ya. Bir dur yapacağız ya. Tamam ya. Hallederiz vallahi. Oğlum ne kadar korkunç oldum güneşe dönünce, şuna bak. Saat kaçta lan dallama Berko demiş. Saat yirmi bir sıfır sıfırda. Hep birlikte açarız. Birlikte izleriz. Güzel olur. Keyifli olur. Tatlı bir etkinlik vallahi. Evet. Aramızda kimleri görüyorum? Aramızda Şafi Demirdağ var. Ee, rezalet bir insan. Kendisiyle asla yayına geçmek istemiyorum. Defol git buradan Şafi. <laughs> Yayını izlemesini istemiyormuşuz böyle. Çıkar. Bu arada Şafi şu an yayını durdurabilir.
Mesajlarımıza cevap vermiyor. Mesajlarımıza cevap vermiyor.
Gain ne kadar kanka? Kardeşim gain ne kadar biliyor musun? Hemen söyleyeyim sana.
Bir dakika dur. Şu filtreyi bir kapat ya. Gain ne kadar abi? Hemen söylüyorum sana. Şu an bakıyorum. Gain ne kadar? Ee, hemen. Nerede lan? Freddie Murray.
Abi desene bildirim gelmez.
Arkadaşlar Gain Gain yirmi bir doksanmış.
Niye açmayan
Ama dur premium evet. Gain yirmi bir doksan arkadaşlar. Ama YouTube'da da var tuhaf bir şey.
Yapmışsın bir şey.
<laughs> Yok yok. Ee, trailerlarını falan yayınlıyorlar. Orada. yirmi üç yazmış. Aynen. <laughs> Uberkuloz sıfır demiş. Yandakinin kafasına vursana.
O duraktan durağa ücretsiz yayınlanıyor vurgula.
Evet, ücretsiz yayınlanıyor arkadaşlar duraktan durağa. Evet, e, tişörtünle gözlerinin uyumu çok iyi. Kaç yıllık demiş. Filtreni arkandan makete yapsana. Harbiden bakalım aynısı mı olacak? Evet, aynısı oldu. Neden farklı bir şey olacağını düşündüm acaba? Öyle bir şey işte. Evet arkadaşlar. Baya böyle bir gazla açılan ama yerine getirilemeyen.